Ve bir de şimdi bunun arkadan polen tuzağının şeklini görelim. Evet, kovanın bir polen sistemi var. Polen sistemini arkadan bir tel ile çekme sistemi koymuşlar. Ancak bu olduğu gibi bunun aynı zamanda içi delikli olan polenin kovan altında dahi kurumasına ve küflenmesine, kurumasını sağlıyor, küflenmesini önlüyor. Ama sistem olarak çok güzel. Fakat bu ikinci gıdayla temas eden naylonların gıda düzüğüne uygun olması gerektiğini bir kez daha hatırlatalım. O nedenle ikinci kalite olan bu polen tepsilerinin birinci kalite olmasında yarar var. Arkadaşlarımızı bu konuda uyarmış olalım. Evet, sistem itibariyle son derece beğendiğim bir kovan. Çalışması güzel yapılmış. Özellikle polen tuzağının tikili olması önden yanına olmasından daha elverişli. Şunun için kovanın arkasına doğru havalandırmanın daha fazla etkili olması için bu sistem yanına olan polen tuzaklarından daha etkili, daha güzel. Şimdi kapağını koyalım arkadaşlar. Şöyle ön tarafından şey yapalım, kapağını koyalım. Kapağını koyalım. Şimdi arkadan kapatma sistemini bir kez daha zincirlen. Bu katla beraber de bunu kapatabiliyor. Bakın katla beraber de kapatma imkanı var. Ben katsız olarak örneğini veriyorum ve arkadan kapatma sistemini bir kez daha gösteriyorum. Bir yay var. Bu aparat buraya monte edilmiş. Yayı geçiriyoruz, şeye takıyoruz ve şuradan bakın yayın esnemesine bakın. Bu kapandı mı bir daha şey yapmıyor. Fazla gelen zinciri tek katlıyken üstüne arasına sıkıştırıyoruz. Böyle çevirip bırakıyoruz. Ama çift katlı olduğu zaman zaten bu zincir ancak onlara yetiyor. Rahatlıkla taşımada da rahatlık sağlanabiliyor. Sadece ön kapağı da sekmanlı. Artık kovana çivi çakmak yok. Evet, bir kez daha yani aralıkta gezerken bunu
Hocam yere indireyim.
yok dursun dursun. Bunu ayakla da kapatmak mümkün. Ayakla da kapatmak mümkün. İşte kapandı. Yani kovanda Göçe arıyı, kovanları hazırlamak için zaman çok önemli. Ne kadar az zamanda daha çok iş yaparsak arıcılık açısından bu son derece önemli. Bir kovanın hazırlanması, bu şekildeki bir kovanın hazırlanması 30 saniye. 30 saniye geçmez. Yayı arkasından takıyorsunuz, tak ayağınızdan kapasını kapatıyorsunuz. Kovan nakliye hazır. Ama diğer şekilde defalarca kadı sağdan çak, soldan çak, işleme deliğini çak, olmadı kapağı çak, bir sürü uğraş, bir sürü zaman. İşte bunların hepsi bu şekilde çok modern bir şekilde kısa zamanda hallediliyor. Sevgili arıcı kardeşlerim, değerli izleyiciler, il il Türkiye geziyoruz ve şu anda Hatay iline geldik. Hatay ilinin Bayas ilçesindeyiz. Fakat burada çok enteresan bir olayla karşılaştık. Çünkü bizim Tarım Bakanlığımız arıcılarımızla yeterince ilgilenmez, sorunlarını çözmez iken bir belediye başkanı kalkmış arıcılara karşı sevgisi nereden geldi, nereden onlara aşık olduğunu bilemiyorum. Ama arıcılara bir dolum tesisi, bir bina yapmak suretiyle, Arıcılar Birliği'ne bir bina yapmak suretiyle arıcı çiftçilerinin gönlünü kazandı. Arıcı çiftçilerle yaptığımız görüşmede onu baş tacı yaptılar. Şimdi Bayas ilçesi Belediye Başkanı Bekir Altan yanımızda. Sayın Başkanım, şimdi bu arı sevgisi, arı çiftçisine sevdalanmak nereden geldi aklınıza? Başka işiniz yok muydu sizin? Yani sokakları, altyapıları yapmak varken bu arıcılara bu şey nereden, bu sevgi nereden ilham etti sizi?
Efendim önce şehrime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Size ve tüm ekibinize çok teşekkür ediyorum. Arıcılar Birliği'ne de ayrıca teşekkür ediyorum ki bizi böyle bir güzel ortamda bir araya getirdi. Tabii ki belediyelerin altyapıyla alakalı görevleri vardır, sorumlulukları vardır. İçme suyu, kanalizasyon, arıtma tesisi, yol, kaldırım gibi, şehrin temizliği gibi bir takım kanunda yazılan görevleri vardır ama bunun dışında da sosyal görevi vardır. İşte biz şimdi sosyal görevimizi ifade ediyoruz. Şehrimizde yaşayan insanlarımıza sahip çıkabilmek adına, ülkemizin insanlarına sahip çıkabilmek adına, bütün dünya insanlığına sahip çıkabilmek adına ve dünya canlılarına sahip çıkabilmek adına. Niye bu kadar geniş ölçekli söyledim ki arıyı bilenler, balı bilenler ne söylemek istediğimi çok iyi bilirler.
Evet, 4 yıl arı var.
Eğer hayat var ise, yeryüzünde hayat varsa arı sayesindedir.
Eyvallah.
Eğer arı yaşıyorsa hayat vardır.
Hayat vardır.
Arı yaşıyorsa o da yaşatıyordur. O yüzden biz belki bir manada Hatay Arıcılar Birliği'ne sahip çıkıyormuş gibi görünüyoruz ama aslında bütün insanlığa sahip çıkıyoruz. Böyle bir sorumlulukla hareket ediyoruz.
Eyvallah.
Az önce söyledim.
Eyvallah başkanım.
Biz şehrimizin altyapısını bitirdik çok şükür. İçme suyu, arıtma tesisi, kanalizasyon, yol gibi altyapı sorunumuzu bitirince artık ne yapmamız gerekiyor?
Sosyal.
Sosyal manada hizmet etmemiz gerekiyor. Eğer bizler bulunduğumuz yerde siyaset yapacaksak işte bu manada bu insanlara sahip çıkmak durumundayız. Hizmet yapacaksak da yine aynı şekilde sahip çıkmak durumundayız. Bu gerçeği gördük ve bu insanlarla birlikte omuz omuza yolumuza devam ettik.
Şimdi çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Sayın Başkanım, il başkanımız 6 ay önce bana bu konuyu haberdar ettiğinde dedim ki ben gideceğim, başkanımla bir söyleşi yapacağım. Yani çok enteresan bir belediye başkanının çiftçiler adına bir bina yaptırmış olması bizim açımızdan, yani arıcılar adına çok önemli. Çok önemsiyoruz olayı. Diğer il başkanlarına veya diğer belde başkanlarına da mesaj olsun diyoruz buradan. Onlara selam olsun. Şu arıcılarımızın elinden biraz tutsunlar. Çünkü Türkiye dünyada ikinci kovan sayısına sahip bir ülke. Eğer biz arıcılıkla yeterince ilgilenirsek sizin de ifade ettiğiniz gibi insanlığa hizmet etmiş oluruz. Dolayısıyla bu yatırımın miktarı nedir? Ne kadar bir harcama ile bunu başarmak düşünüyorsunuz? Bu konuda bilgi alabilir miyiz?
Tabii arazinin kamulaştırılmasından sonra üst yapı olarak yaklaşık 1 milyon lira civarında bir rakam harcamak suretiyle 1200 metrekarelik bir oturumla güzel bir tesisi kazandırmak üzereyiz. Bir süre sonra inşallah açılışı hep birlikte yapacağız.
İnşallah o günleri nasip olacağız.
Hem petek üretim tesisi olacak, hem arı paketleme bal paketleme tesisi olacak. Yani arıcıya ve arıya her türlü hizmetin gerçekleştirileceği bir merkez olacak.
Şimdi başkanım az önce dediniz ki biz şehrin altyapısını tamamladık. Ve duyduk ki Türkiye'de bütün arıtma tesisiyle işlemlerini tamamlayan ve kanalizasyon atıklarını arıtarak ondan sonra bu atık suyu
Alıcı ortama veriliyor.
kalıcı ortama bırakan tesisi bir de Payas Belediyesi tamamladı diye duyduk. Bu doğru mudur acaba?
Efendim şöyle anlatayım ben size. Çıkan bu konudaki kanun ve yönetmelikler bizim gibi belediyelere 7 yıllık süre verir. İl belediyelerine 3 yıllık süre verir. Belde belediyelerine daha uzun süre vermek suretiyle kanalizasyonlarını yapıp kanalizasyondan gelen atık suyun arıtılmak suretiyle alıcı ortama, yani denize, nehire gibi alıcı ortama bırakmak noktasında müsamahası vardır bu süre zarfında.
Evet.
Tabii biz hep şunu söylüyoruz. En iyisini yapacağız. Her şeyin en güzeli benim şehrimde olmalıdır. Benim insanım her şeyin en güzeline layıktır derken sadece sözde değil icraatla da göstermek mecburiyetimiz var.
Evet.